Senin dediklerin tamamen bir masaldır. Masala bilim süsü verip olana bir senaryo tasarlayıp bunu da istediğin gibi yorumlatmak dışında ateizmin tutar bir tarafı yoktur. Ateizm bir koca karı masalıdır. Ateist, ateizmi savunanlar da buna uygun literatürden bir kelime söyleyelim. Koca karı masalında kalalım, sonrası kanunen suç kapsamına giriyor.
Bizi <laughs> Eyvallah. Zero ekranlarına hoş geldiniz. Serbest bölgedesiniz. Özel isimlerle, özel konuklarla, özel konuları tartışacağımız, masaya yatıracağımız yeni formatımızda bugünkü konuğumuz Ahmet Kavlak hocamız. Hocam hoş geldiniz. Ahmet Kavlak bugün bizlerle beraber.
Hoş bulduk, sağ olasınız.
Ateizm mevzusunu hocam o zaman isterseniz bir yarım saatte şu ateizmi çökertiyor muyuz? Öyle mi yapıyoruz şimdi?
Çökmüş de çöktüğünü ilan edelim, zaten çökmüş.
<laughs> Eyvallah. Hocam o zaman madem çökmüş, sürekli gündeme gelen bir mevzu. Yani ilerleyen süreçte zaten geleceğiz. Yani bu toprakların gerçekten mevzusu mu? Oraya geleceğiz ama öncelikle e, ateizmin argümanları neler ve e, aslında çürütülmüyor mu bunlar ki sürekli yenileniyor, yineleniyor. Neden böyle oluyor, karşımıza çıkıyor?
Yani eski dönemlerde e, ateist sayısı tabii bu kadar yok. O zaman çok az sayısı. E, arada bir e, numune olarak çıkabiliyor ama özellikle Katolik Kilisesi'nin Avrupa'da baskısından dolayı e, Hristiyanlığa karşı bir küsmek, kiliseye karşı bir küsmek hasıl olmuştu. Ona karşı özellikle Endülüs'ten beslenen Avrupa efkarı kiliseye karşı da bir tepkinin olmasına sebep oldu. Bu tepki daha sonra kilisenin otoritesi insanlık üzerinde zayıflayınca, ki kilisenin daha önceki otoritesi çok korkunç. Yani internete bakarsanız ya da kaynaklara bakarsanız kilisenin engizisyonla insanların neler yaptığını orada görebilirsiniz. Dolayısıyla umumi bir korku havası var. Bu korku havası ise en son dönemde işte insanların çabasıyla vesairesiyle ortadan kaldırılınca, en azından zayıflatılınca daha hür düşünce meydana geldi. E, hür düşünce ve e, bilimsel araştırmaların da böyle şiddetlendiği bir zaman, yani on altıncı yüzyıldan sonrası, felsefe tarihinde de on altıncı yüzyıldan sonrası modern felsefe kabul edilir. Descartes'le işte birlikte başlayan.
Yani temelinde bir travma, dine karşı bir travma yatıyor diyebilir miyim?
Yani o bir Hristiyanlığa karşı. Şimdi dünyanın her yerinde ufak tefek bir iki kişi falan oluyor ama genel olarak bizim de bulunduğumuz bu coğrafyayı da içine alırsak e, ateizm, şu anda bilinen ateizmin hareketleri, şu andaki için söylüyorum sadece, ateizmin hareketleri Avrupa'da kiliseye karşı tepki olarak başlıyor. Daha sonra bu bilimsel gelişmelerle de yan yana gelince e, Hristiyanlığın zaten bilimsel araştırmalara, gelişmelere karşı söyleyecek bir şey yok. Yahudiliğin de yok, diğerlerinin de yok. Avrupa'da bu başlayınca bu tabii kiliseyi hedef aldı. Çünkü kilisenin e, öğretileri, yani Hristiyanın öğretileriyle bilimin ortak olan herhangi bir tarafı yok.
Hı.
Bundan dolayı Avrupa'da şöyle bir fikir ortaya çıktı ki yani bilim ve din ayrı ayrıdır.
Hı.
Bu yani bizim memleketimizde de dillendirilen bazı böyle cahil etiketliler tarafından dillendirilen bu bilim ve din ayrı olduğu meselesi bize ait olan bir e, cümle değildir.
Hı.
Bu Hristiyanlığın cümlesidir. Hristiyanlığın içindeki ruhani kesim de bunu söyler. Hristiyanlığa karşı olan kesim de bunu söyler. Orada bir hakikattir ve doğrudur.
Hı.
Yani Avrupa'da din ve bilimin tamamen iki ayrı eksende olduğu hakikattir. Fakat İslam dünyasına ait böyle bir görüş yoktur. İslam dünyası bilimin hem başlatıcısıdır birçok açıdan ve hem ilerleticisidir ve İslam'ın altın çağı Avrupa'nın en karanlık çağıdır. İslam'ın yaşandığı yer zamanda hele on üçüncü yüzyılda özellikle o dönemlerde sekizinci yüzyıldan başlayıp yükselen dönemde İslam dünyasında din bilim ayrımı diye böyle bir kavram yoktur. Böyle bir mesele yoktur. Ve Avrupa'da her zaman e, sıkıntıya sebep olan fikir ayrılıkları İslam dünyasında e, düşünülen veya insanın aklına gelen bir şey bile değildir.
Evet.
<clears throat> Mesela mesela onu söyleyeyim.
Hocam burada heh, buyurun.
Avrupa'da farklı fikirlerin olmasını geçtik. Farklı e, dinden olmak zaten sıkıntılı da farklı mezhepten olmanın bile sonucu korkunçken hmm. bakın burada e, İslam dünyasında halifelerin huzurunda Hristiyan, Yahudi, Müslüman, Süryani o halifenin huzurunda tartışır, araştırmasını yapar, çevirisini yapar, ondan sonra kitabını yazar ve maaşını da halifeden alır.
Evet.
Bu, bu tarzdaki bir e, anlayış Avrupa'da bulunmaz. Avrupa bağnaz bir toplumdur. Yani fikir açısından işte Filistin meselesi olunca nasıl bir bağnaz olduğunu gördük yani.
E, hocam otuz yıl savaşları, yüz yıl savaşları bunlar hep...
Öyle kitaplardan yazı. Dünyada eğer her savaştan sonra yani bir dünya haritasını küre olarak önümüze koysak ve şöyle bir küre haritayı da şöyle yani dünya haritasını şöyle küre şeklinde şöyle tasarlasak ki dünyada savaş olduğu sürece bir led yansa, lamba yansa orada. Savaş olduğu sürece dünyada en çok lamba Avrupa kıtasında yanar.
Değil mi?
Çünkü Avrupa tarihi savaş tarihidir. Katliam tarihidir, işkence tarihidir Avrupa tarihi. Şimdi e, bu kadar tabii işkenceler vesaireler özellikle Roma İmparatorluğu'nun hakimiyetinden sonra Hristiyan olmayan ya da Hristiyan olmama veya dindar olmayanlara karşı dehşetli bir hale dönüşünce insanlarda bir küsmek hasıl oldu. Mesela garip bir şey vardır. Hristiyanın e, zaafa düşmüş insanı dini aramaz. Genelde Avrupa'da çok zengin ve üst tabaka daha dindardır. Alt tabakada öyle olmuyor. İslam dünyasında ise alt tabakada çile çeken, sıkıntı çekenlerde dindarlık daha fazladır. Bu İslam'ın taba tamına zıt bir özelliğidir. Şimdi orada bu kiliseye karşı tepki daha sonra tabii bilimsel araştırmalara yansıdı, felsefeye yansıdı, birçok şeye yansıdı ve tamamen Avrupa'da dine karşı bir e, anlayış gelişti diyelim şimdilik.
Evet. Hocam şu şimdi kafama takıldı. Dediniz ki e, İslam coğrafyasında e, din hiçbir zaman bilimle, ilimle ayrışmaz ve de hatta yani bizim inancımıza göre din zaten hepsini kuşatan bir çerçeve.
Aynı şeydir.
E, ama Hristiyan aleminde böyle değil mi? Yani normalde Hristiyanın dini görüşü de e, onların inancının her şeyi kuşattığını, kapsadığını varsaymıyor mu?
Değil. Hayır, Hristiyanlığa göre dünyanın, kainatın merkezi olmasından tutun da onun kımıldatılamayacağına kadar, her şeyin dünya etrafında döndüğüne kadar onların sabit görüşleri vardır ve bu görüşler yavaş yavaş ortaya çıkan bilimsel görüşlere aykırı olduğu için bin dört yüzlü ve bin altı yüzlü yıllarda kilisenin bu görüşlerine karşı bir tepki başlayınca başta Papa olmak üzere kilise teşkilatı ki tek teşkilattır o zaman ve krallıklardan daha güçlüdür. Hmm. Krallıklardan daha güçlüdür Avrupa'daki kilise teşkilatı.
O zaman iki kere fetva veriyor şey papalık. bin dört yüzlü ve bin altı yüz yıllarda nedir? Dinsizlere karşı işkence yapılabilir diye. Hmm. Bildiğimiz engisyonlar böyle başlamıştır. Yani insanların yakıldığı, parçalandığı, kesildiği, doğrandığı o işkenceler böyle başlamıştır. Hmm. Çok ilginç bu arada, parantez içinde söyleyeyim. Avrupa'da bu engisyonların yaşandığı dönemde Avrupa masallarındaki rüyalar ülkesi Osmanlı'dır. Çünkü insanların, hatta şu anda var, e, YouTube'a bakabilirsiniz. Yugoslavya'da bir televizyonda şu anda, Yugoslavya derken Sırbistan'da bir televizyonda iki kişi konuşuyor. Orada diyor ki Sırp e, profesör diyor ki, tarih profesörü, Türklerin burayı işgal etmiş olması diyor Tanrı'nın bir lütfudur. Çünkü onlar vergisini verir, hiçbir şekilde prens gelir, vergisini verir, karışmazlar. Kimsenin dinine karışmazlar, kimsenin canına dokunmazlar ve dokundurtmazlar. Ama aynı şekilde Katolik dünyası veya bir Katolik devlet Sırbistan'a hakim olsaydı diyor, bizim gençlerimizden kimse sağ kalmazdı. Ya komik bir durum söyleyeyim, hem devam edelim. Ee, Avrupa'da hangi anlaşmaydı unuttum, bakabilirsiniz ona. Anlaşma neticesinde Yunanistan'ın güney bölgesi Avrupa'ya bırakılıyor. Avrupa'da bir devlete bırakılıyor. Buradaki Yunan halkı toplanıp da İstanbul'a gelip padişahın huzurunda ağlayıp sızlıyorlar ki ne olursunuz bizi Osmanlı tebaasına alın diye. Çünkü orada nasıl bir işkenceyle karşılaşacaklarını çok iyi biliyorlar. Nasıl bir katliama uğrayacaklarını. Osmanlı hürriyetin temsilcisidir. Şimdi burada bu olunca bu e, kiliseye karşı bir tepki, yeni gelen, yani ortaya çıkan bilimsel keşifler ve uygulamalarda Hristiyanlığa karşı olunca otomatikman zaruri bir sonuç olarak orada kiliseye karşı bir tepki doğdu.
Evet.
Bu tepki kiliseye karşı olan bir tepkidir. Bizim memleketimizde bu nasıl yorumlandı? Dine karşı tepki olarak yorumlandı ve Türkiye'de zannedersiniz ki tüm gelişmeler kiliseye itiraz ettiği halde İslam dünyasında sanki dine itiraz edilmiş gibi algı oluşturuldu. Ve
Tabi burada şu nokta var değil mi hocam? Yani adamlar işte e, Avrupa e, felsefesini, bilimini artık o geçmişteki travmatik durumdan ötürü e, dinsiz bir şekilde, dinden ayrı bir şekilde evet e, ilerlettiler.
soğuk, dine karşı soğuk. Dini terk etmiş değildir. Bu farklıdır bakın. Avrupa dinini terk etmiş değildir. Dine karşı soğuktur.
Hmm.
Yani özellikle fakir tabaka daha çok soğuktur. Onların yapıları farklı. Ama burada Cumhuriyet'le birlikte ortaya konulan irade bu anlayışı, yani Avrupa'nın soğuk anlayışını, dine karşı soğuk anlayışını bir devlet politikası haline getirdi.
Evet.
Burada tamamen orada Hristiyanlık ikinci şey yapılmışken, biraz pasifize edilmişken sanki İslamiyet de ilimi pasifize ediyormuş gibi oradaki suç diye Hristiyanlığa ait olan suç burada İslam'a atfedilip devlet politikası olarak İslamiyet'in pasifize edilmesine çalışıldı burada.
Hmm.
A'dan Z'ye kadar yanlış yani.
Evet.
Tarihçe kökensiz bir uygulama, anlamsız ve geçersiz bir uygulama.
Evet. Şimdi zaten aslında e, soracağım ikinci sorunun cevabını belki de şimdiden almışız gibi görünüyor. Hocam bu toprakların meselesi mi diyecektik ama e, ama sürekli bu topraklarda da gündemde hocam yani.
Bu toprakların meselesi değil ama ama şöyle, buraya şunu dikkat edeceğiz. Şimdi Hristiyanlığın inancının ateizme karşı bir savunması yoktur. Buraya dikkat edelim.
Hristiyanlık dininin ateizme karşı bir savunması yoktur. İslamiyet gibi değildir. Orada bir savunma oluşmadığı için ve kiliseye karşı da bir kırgınlıktan dolayı insanların genel olarak ya herkes ne istiyorsa ona inansın fikri hakimdir orada. Hı hı. Son derece böyle kiliseye karşı olmanın ve kilise otoritesinin de buna bağlı olarak zayıflamasının neticesinde insanlar da böyle bırak yani nasıl yapıyorsa yapsın anlamında bir görüş orada oluştu. Dolayısıyla orada dinsizlik, ateizm falan çok daha yaygın olduğu halde, çok daha yaygın, özellikle İskandinav ülkelerine doğru yükseldikçe ateizm oranı arttığı halde onlar bununla çok ilgilenmezler. Yani onlar için çok önemli değil. Halk buna karşı tepki olmaz. Niye? Çünkü Hristiyanın zaten verdiği bir cevap olmadığı için insanlar bu konuda böyle yarı yarıya, yani fazla şey yapmazlar. Ama iş İslamiyet'e gelince İslamiyet taban tabana muhalefet ediyor. Dinsizliğe taban tabana muhalefet ettiği gibi kendi, bilimin arkasına kendisini saklayan dinsizliğin tüm hükümlerine aklen ve mantıken karşı çıkıyor. Sadece inançla değil. İnançla zaten karşı çıkıyor. Ama aklen ve mantıken kainatın bu kainat İslam'a göre tekvini ayettir. Kur'an kelami ayettir. Ve ikisi birbiri aynı zatın kelamıdır. Kur'an kainatı yaratan zatın kelamıdır. Dolayısıyla birbirini destekler ve hepimiz diyoruz, biliyoruz değil mi? İslamiyet makul bir dindir. Akla uygun evet. bir dindir. Akla uygun olması ne demektir? Kainatta gördüklerinle Kur'an'ın söyledikleri birbirine çelişmez demektir. Hı. İki arasında ikisi de çelişmezlik olmadığını anlamayanlar müstesna, anlayacak kadar kapasitesi olmayanlar müstesna, kimse İslamiyet'le kainatta veya gelişme arasında bir çelişki göremez. Görüldüm diye varsa görüşelim. Herhangi bir çelişme yoktur. Bunu şimdi mesela Hristiyanlıktan başka din bilmeyen, mesela sadece felsefe okuyan ki sadece felsefe okuyan kimse Hristiyanlıktan az buçuk haber olur. Türkiye'de hiçbir felsefe bölümü İslamiyet'i anlatıp İslamiyet budur, ister kabul et ister kabul etme ama İslam budur denen bir altyapıya sahip bir bilgi vermez. Ama mesela Avrupa'da öyle değildir. Avrupa'da teoloji bölümünden, Amerika'da teoloji bölümünden mezun olan bir kimse Hristiyanlığı kabul etsin veya etmesin Hristiyanlığı çok iyi bilir. Konuşurken onun bütün görüşlerini nazara alır.
Bizdeki ilahiyat fakülteleri bunu karşılamıyor mu?
Bizde yok. Karşılamıyor. Karşılamadığı gibi bir de felsefe bölümleri ilahiyatlara kadar hiçbir altyapıya sahip değil. Yani İmam Hatip'ten çıkıp da gitmemişse, ilahiyat kökenli değilse felsefe bölümü İslamiyet'i bilmez. Bildiği Hristiyanlıktır. Çünkü felsefe sonuçta oradan gelen bir şey. Ve Hristiyanlıkla ilgili bütün filozofların söylemlerini tutup İslamiyet'e de yansıtır. Evet. Böyle bir şey yok ki. Tanrı öldü diyor Nietzsche. Evet, Hristiyanlığın Tanrısı öldü. Bir tane Hristiyan vardı diyor. O da çarmıha gerildi. Şimdi tamamen oradaki filozofların okuyun bakın, Carlyle'ı okuyun, Bernard Shaw'ı okuyun, hatta Bismarck'ı okuyun, ondan sonra Wolfgang Goethe, ondan sonra kaç kişi okuyun. İslamiyet'le ilgili inanılmaz, inanılmaz. Victor Hugo'ya kadar.
Okuyun, inanılmaz methiyeleri vardır İslamiyet'e karşı ama bizim felsefe altyapısı olan kimselerin İslamiyet'e ait bir altyapıları olmadığı için altını çizerek söylüyorum. Türkiye'de sadece mesela normal Anadolu Lisesi'nden veya liseden üniversiteyi kazanıp da felsefeye giden ki çocukların hiçbir tanesi İslamiyet'e ait bir bilgisel altyapısı yoktur. Felsefenin içinde Avrupalı filozofların Hristiyanlıkla ilgili, dinle ilgili söylemlerinin aynısını İslamiyet içindedir deyip İslamiyet'e yapıştırmak ve onu da aynı kategoriye koymak dışında bir altyapıları yoktur. Bu nedenle tüm felsefe bölümleri eğer İmam Hatip çıkışı değilse İslamiyet konusunda zır cahildir. Bir daha söyleyeyim, İslamiyet konusunda tüm felsefe bölümleri zır cahildir.
E hocam,
İsmini de vereyim. doksan üç senesi ya da doksan dört senesi ODTÜ'de Ahmet İnam Hoca'nın dersindeyiz. Aynen ki defterin de kenarına yazmışım böyle, aynen şöyle. Ahmet İnam Hoca dedi ki, ki kendisi de yani e, İslamiyet'te bir bağı yoktur. Hı. Orada diyor ki biz tarafsız olmak niyetiyle şu zamana kadar Avrupa felsefesi okuduk. Ama Avrupa felsefesinin Hristiyan kültüründe terbiye olmuş bir felsefe olduğunu ben bu yaşta yeni anlıyorum.
hayda.
O anlamış. Hamdolsun.
Ama anlayana kadar kaç öğrenci geçti onun tedrisatını?
Ama onun dışındakiler, onun dışındakiler anlamadılar. Anlayacak bir altyapıları da yok. Çünkü insan bir kavram bilmezse ona karşı dünyası kör olur. Dolayısıyla İslamiyet'i bilmiyor. Din namına bildiği felsefeden öğrendiği kadar. Felsefedeki filozofların dediği kadar. O filozofların yüzde doksanı Hristiyan.
Evet.
Hristiyan dünyasından. Dolayısıyla onların kafalarındaki din Hristiyanlık, adam onunla ilgili konuşuyor. Bizim İslamiyet'i hiç öğrenmemiş felsefecimiz, profesör olmuş olmamış fark etmez, zır cahil, alıp onu İslamiyet'e alakalı edip diyor ki ya şimdi din inançtır diyor. Yani şimdi dinle inanç, inançla diyor böyle bilimin diyor bir alakası yok. Zaten diyor insan diyor dindar olunca diyor bilimle hani illa zıt olsa diye bir şey ama inanırsın kalır. Bu Hristiyanlığın görüşüdür. Din ve bilimin birbirine zıt olduğu Hristiyanlığın görüşüdür. İslamiyet'in böyle bir görüşü yok. E, İslamiyet'i de bilmiyor. Neticede onların söylediğini tekrar etmek. Ben bir gün yazı asmıştım. İyi felsefeci filozofların sözünü tekrar edendir. Çok iyi felsefeci de iyi çok iyi tekrar edendir. Bildiğiniz nakaratı tekrar eder ve der ki ben özgür düşünüyorum. Hayır, özgür düşünmez. Bir özgürlük düşüncesi bana demişti bir gün araştırma görevlilerinden birisi, hocam siz ilahiyat çıkışlısınız. Ya e, ilahiyat çıkışlı olunca ne oluyor? E siz yani şu anda hep böyle İslamiyet tarafından bakıyorsunuz. Hani yobazsınız diyemiyor da. Hı. İslamiyet tarafından bakıyorsunuz. Sen o tarafsız. Ya dedim ben elektronik mezunuyum. Oradan gitmişim ilahiyata. Oradan gelmişim yüksek lisansım, doktoramı ben felsefede yapmışım. Ben taraflı oluyorum. Sen düz liseden felsefe bölümüne gelmişsin. Sen nasıl tarafsız olabiliyorsun? İşte insanın kafasındaki bilgiler noksan olunca ölçütü de o noksanlığa göre oluyor. Dünyaya o küçük at gözlüğünden bakmak zorunda kalıyor. Dolayısıyla İslamiyet'i bilmez, bilmeye ihtiyacını da hissedemez. Wittgenstein dediği gibi dilimin sınırları dünyamın sınırları. Dolayısıyla İslamiyet'i bilmeyen, felsefe içinde Avrupalı filozofların Hristiyanlıkla alakadar cümlelerini öğrenip bunun tüm hakikati ihtiva ettiğini, bunun dışında dinle alakadar bir görüşün olamayacağı fikri kafada oturduğu için bu insana biz literatürde zır cahil deriz. Bunun tam Türkçesi ne?
Cehl-i mürekkep bilmez, bilmediğini de bilmez. Durum böyle.
Eyvallah.
Vesselam.
Hocam şimdi e, çok güzel konuştunuz bu arada. Ağzınıza sağlık. Ben e, inşallah <laughs>
Doğru olunca, hakikat olunca, hakikatin kendisi güzel. Söylenip söylenmemesi ayrı bir şey.
hızlı çıkıyor diyorsun. <laughs> Eyvallah.
Evet.
E, şimdi hocam e, tabii bu sadece bahsettiğimiz işte e, okullarda, amfilerde ya da işte sadece düşünsel boyutta kalmıyor. Yani bunu e, artık bir şekilde işte birilerinin avam dediği, yani halkın e, diline, nezdine indirmek de artık çok basit. Çünkü işte günümüzde sosyal medya, e, televizyonlar, e, her türlü e, fikre açık platformlar e, bir şekilde tabii bunların algoritmaları da e, bu tür aykırı fikirleri e, ön plana çıkartmaya daha müsait.
Sosyal medyadan, evet.
Çünkü daha çok ilgi çekiyor.
Evet, L G B T ile ilgili bir şey söylersen, reklam vermesen bile birden seni öne çıkartıyor.
Tabii, tabii.
Doğru, yani cennette de olacak, cehennemde de olacak.
E, eyvallah.
Sonuçta ikisi de yaratılmış yani.
Ee, böyle olunca hocam e, şimdi artık bunun çok masumane bir düşünce yapısı olmaktan herhalde çıktığını görüyoruz. Yani
Ateizm hiç masum olmadı ki.
eyvallah. Peki amaçları ne hocam? E, yani Türkiye'de ve dünya özelinde bunlar sonuçta bir
Yani yılana, yılana sorsak sen niye ısırıyorsun diye ne derdi acaba, çok merak ediyorum. Akrep kurbanın sırtına binip dereden karşıya geçer ve sonra kurbağayı sokar öldürür. Niye diye akrebi sorgulasak ne der? Akrebin bu konuda söyleyeceği bir şey yoktur. Niye? Çünkü o akreptir. O başka türlü yapamaz ki.
fıtratı o zaman. Evet.
Şimdi bakın, Türkiye'de ilkokul, ortaokul, lise veya üniversitede insanlar, hadi il, ki ilahiyatları da dahil ediyorum, imam hatipleri dahil ediyorum. Ben ederim, başkası eder etmez bilemem. İslamiyet'i sadece ibadet seviyesine indirip fikri altyapısını, İslamiyet gerekçeli bir dindir. Yani emrinin gerekçesi vardır, yasağının gerekçesi vardır. Emirlerin gerekçesiyle beraber, mantıksal altyapısıyla beraber öğretildiği bir okul var mı Türkiye'de? Yok. İlkokul, ortaokul ve lisede her neyse burada öğretilen İslamiyet'in sadece muamelat kısmıdır. İslamiyet'in fikri altyapısı yoktur. İnsanlar bu fikri altyapıyı öğrenmeden mezun olduktan sonra sosyal medyaya çıkan, sosyal medya maymunları oraya çıkıp da İslamiyet aleyhine bir şey söyleyince kaç kişi gidip araştırıyor? Bir tanesi çıkmış diyor ki işte şöyle şöyle bir şey var, saçma sapan. Yani ben dedim bu mümkün değil, olamaz ama diyor ki Kurtubi tefsirinde var. Açtım yani baktım. Yani olmayacağını biliyorum ama açtım baktım Kurtubi tefsirinde alakası yok. Ama yüzde doksan dokuz gidip o kaynağa bakmayacaktır. Onun için de birkaç kişi de evet bu yalan söylüyor dese bile yüzde doksan dokuz zehri almıştır.
Hı hı. Tamam.
Ateizm kendini nasıl savunabilir bilimsel olarak? Sen elma ağacının çekirde, elma ağacını çekirdeğin içine sokan bir kuvvetle, ilimle, kudretle alakadar bir şey mi buldun? Sen karpuzu çekirdeğine sokan sebeple ilgili bir şey mi ortaya çıkarttın? İnsan düşüncesinin meydana çıkmasına sebep olan dünyada bir şeyi mi keşfettin? Sen karaciğerin nasıl var olduğuna ilişkin palavra sıkmak dışında, lazımdı da o yüzden oldu, bir şekilde oldu demek dışında bir sebep mi ortaya çıkarttın? Ne yaptın? Bir hücrenin içindeki yazılımın orada olmasını sağlayan bir sebep keşfettin de Allah'ın yokluğunu mu ispat ettin ki yokluk ispat edilemez, varlık ispat edilebilir. Ne buldun? Yani ateizmin elindeki sermaye ne?
Olmuştur bir şekilde. Cansızlardan canlı çıkmıştır bir şekilde. Aslında biz tam bilmiyoruz ama vardır bir nedeni falan gibi böyle saçma sapan aklın tamamen zıvanasından çıkacak şekilde söyleyip biz bilimsel konuşuyoruz deyip İslamiyet'in sanat sanatkarı icabıdır. Olur mu öyle şey? Bir iğne ustası olmaz. Yok canım aynı şeyi mi söylüyorsun? Bir harf katipsiz olmaz. Aa olur mu öyle şey falan? Hayırdır? İğnenin ustası olduğunu mu keşfettin? Hayırdır? Harflerin katipsiz olduğunu mu keşfettin? Hayırdır? Sanatın sanatkarsız olduğunu mu keşfettin? Bir ressam işte bir tane sergi açsa, sergide yaptığı bütün resimleri orada sergilese, harika üç boyut ve perspektif görüntüsünü, derinlik görüntüsünü verse, sonra orada resimleri çizdiği alet edevatı da onların yanına koysa, biri sen bir gözlüyorsun, o da geldi oraya, bir bakıyor kırmızı rengi kullanıp çiçek yapmışsın, bakıyorsun aşağıda kırmızı renk, kırmızı rengin sürüldü fırça var, spatula var, ondan sonra renkler var, boyaların hep tipi var, var. Sen de seyrederken biri gelip desiyor ki, dese ki ya diyor bu resmi görüyor musun? Bak bu resim var ya, he. Burada diyor işte bak kırmızı renk bu. Gördün mü? Ha, işte bu kırmızı rengin nedeni bu. Spatula bak burada bir izi var. Evet işte bu spatula izinin nedeni bu spatula dese. Bu fırça izinin nedeni bu fırça dese. Ressamı tamamen devreden çıkarsa ve seninle bu resmin bütün alakasını kesse, ressam bu konuda ne düşünür? Bir çömlek ustası topraktan çömlek çıkarsa ve koysa, bir de dese ki toprak sıkışmış çömlek olmuş bir şekilde, ben yani bunun da bir ihtimali yok mu? Sonsuz derecedeki sayıdaki galaksilerden birinde işler de yolunda gitmiş de topraktan çömlek çıkmış derse bu usta o çömleği onun kafasında kırmaz mı yani?
Bu kadar afaki mi hocam?
Bu kadar afaki. İnsanlar da kelimeleri süslendirince, hmm. kelimeyi süslendirince ya Kambriyen patlaması bilmem ne oldu filan. Yok ya, senin söylediğin aynı şey. Balığın pulu kıla döndü, yüzgeci ayağa döndü, solungaç akciğere döndü. Senin bütün laflarını ne kadar çevirirsen çevir, sonuçta geninde olmayan bir yazılım, onun geninde olmayan bir yazılıma döndü. Bunu söylüyorsun ve bu masalı senaryolaştırılıp arkasına da bilimsel yorumları katıyorsun. Bilimi değil, bilimsel yorumları. İslamiyet'in bilimle çelişen bir tarafı yoktur. İslamiyet veriyle çelişmez, İslamiyet yorumla çelişir. Yorumu yapıp bundan kaç sene önce aman yumurta yemeyin içinde kolesterol var, kolesterol çok zararlı deyip yumurtayı sakıncalı bulan da bunlar değil miydi? Şimdi efendim onlar demiş olabilir. Anne sütüne zararlı diyen siz değil miydiniz? Üstelik bunu veren dünyaca meşhur doktorlar değil miydi? Sonra onun içine mineral katıp da bebeklere verip haşet eden siz değil miydiniz? Evet, bilimin kendisi değil. Bilim üzerine, bilim adına yapılan yorumlar İslam'la çelişir. Dolayısıyla biz de o yüzden mesela konferanslarda en çok bunu, bilimsel olmak bilim adamının söylemesi demek değildir. Hı hı. Bilimsel olmak makale yazılmış olmak, olmak değildir. Bilmem ne hayvanın kafatasıyla bilmem ne çenesini birbirine eğer oturtturup British Museum'a koyup da orada insanın ara form örneği diye kırk sene üzerinde kaç ne kadar yazıldı? Binlerce makale yazıldı. Bunun üzerine binlerce makale yazdı. Bilim adamı sıfatını bunlara yapıştırıp onlar insanın ara formu maymundan geçişini ya da maymunla ortak akrabadan geçişin ara formu diye binlerce makale yazmadılar mı?
Bilim dünyasında bu saçmalıklar bilim diye okutulmadı mı? Bilmem ne, ondan sonra şimdi başka şey söyleyeceğim. Neyse.
Kasım hocamız da zaten evrim mevzusuna da gireceğiz yani inşallah.
Kasım Hoca da evrim modeli meselesine girer, güzelce anlatır. Bütün bu saçmalıklarla biz şunu bileceğiz. Önce ölçüt, önce kavramlarımız netleşecek. Kavram netleşmiyorsa dinleme arkadaş. Konuşma.
Hı hı.
Konuşan da dinleme. Niye? Önce sen, sen bilimden ne anlıyorsun bir söyle.
Hı hı.
Sen ondan sonra şu kavramdan ne anlıyorsun bir söyle. Bilim, bilim, bilimin ölçütüne, bilimselliğin ölçütüne, doğrunun ölçütüne, yanlışın ölçütüne, hakikatin ölçütüne, gerçeğin ölçütüne, ondan sonra e, zorunlu olan ne, mümkün olan ne, ondan sonra imkansız olan ne, bütün bunları bir anlat.
Hı hı.
Şimdi konuşalım ve dediğini ispatla.
Eyvallah.
Bana bilim adamı deme. Bana bilim adamları dedi, National Geographic'te yayınlandı, şurada yayınlandı. Ben onu anlamam. Bana ispat et. İspat et dediğinde milyonlarca milyonlarca sene içinde bizim de o kadar beklememiz lazım ki öyle. Milyonlarca milyonlarca sene içinde senin söylemen iki kere iki beş ettirmiyor. Çamurun içinden canlı çıkartmıyor.
Evet.
Senin dediklerin tamamen bir masaldır. Masala bilim süsü verip olana bir senaryo tasarlayıp bunu da istediğin gibi yorumlatmak dışında ateizmin tutar bir tarafı yoktur. Ateizm bir koca karı masalıdır. Ateist, ateizmi savunanlar da buna uygun literatürden bir kelime söyleyelim. Koca karı masalında kalalım, sonrası kanunen suç kapsamına giriyor.
Bizi <laughs> Eyvallah. Hocam ağzınıza sağlık. Tam böyle heyecanlı heyecanlı devam ederken e, artık sizden son cümlenizi rica etmek istemezdim ama e, kapatırken e, bir tavsiye olsun hocam. E, sizden bir cümle tavsiye alalım.
Kur'an diyor ki, Kur'an diyor ki, aklınızı havale ediyorum, aklınız yok mudur? Düşünmez misiniz, bakmaz mısınız, görmez misiniz, ölçüp biçmez misiniz? Çok ilginç ya. Ölçüp biçmez misiniz diye kainata bakıp en çok gördüğümüz incirden, zeytinden, sinekten, arıdan, üzümden, bunlardan örnek veriyor. Diyor ki bakın dikkat edin. Devenin nasıl yaratıldığına bakmazlar mı? Gece gündüzün arka arkaya getirildiğine, sizin için gökten suyun indirildiğini, sizin için yerden gıdanızın çıkartıldığını görmüyor musunuz? Sebep olarak toprak, netice olarak bir kuzu. Sebep olarak toprak, netice elma. Sebep olarak toprak, netice böbrek. Sebep olarak toprak, netice akıl, düşünme. Bir yumurtanın içindeki canlının yirmi gün sonra ortaya çıkması için tasarlanmışlığın içinde tasarlanmışlığı hangi atom yapabilir? dokuz ay on gün sonra dünyaya gelecek insana şimdi anne karnında değil de dokuz ay on gün sonra yaşayacağı dünyada lazım olan cihazları tasarlamak atomların işi mi? Havanın, suyun, toprağın işi mi? Tesadüfün işi mi? Bu noktaya dikkat edip kavramları netleştirip Kur'an'ın dediği gibi bir zahmet düşünmeye inşallah devam etmek. Burada tarafsız insan yoktur. Nasıl ki ben taraflı, tarafsız değilim, ben taraflıyım, ben hakkın tarafındayım. Öbürleri de taraflı, tarafsız değildir. Tarafsızlık taraflılığı gizlemektir. Sadece siz ne yapın? Ee, size söylenenin mutlaka alternatifine de bakın. Eğer bir fikrin alternatifi okunmamışsa Onun adı fikir değil, inançtır.
Eyvallah hocam.
Vesselam.
Ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Serbest bölgeyi artık bitiriyoruz. Tabii ki de çok keyifli bir muhabbetti. Yani Ahmet hocamızı böyle yirmi beş otuz dakika bandıyla sınırlamak bizi de çok üzdü, sizi de çok üzdü biliyoruz. İnşallah devamı gelecek. Zero'yu takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.